Şu av yasağı 15 Nisan'da başlıyor. Ama bu av yasağı büyük gemilere yasak görüyor. Gırgır diye tabir ettiğimiz. Diğer küçük gemiler olsun, troller olsun, bunlar serbest. Balık tutmak da serbest.
15 Nisan 2023 tarihinde büyük gemilerin balık avlama yasağı başlıyor. Edirneli balıkçı Yusuf Çimen, av yasağı 15 Nisan'da başlıyor. Sezon ağır ve yoğun geçti. İlk başta palamut, sonra hamsi ile birlikte yoğun sezonu atlattık dedi.
Halkımız gönül rahatlığıyla taze balığı yiyebilir. Çünkü her gün günlük taze balık geliyor ve tutmaya devam ediyor. Şu an balıklarımız var. Yani balık olmaya devam edecek. Şimdi balığın geri dönüş zamanı geldi. Şimdi 15 gün içerisinde balığın geri dönüş zamanı olacak. Bu da bir bolluğumuz olacak. Yazı sakin atlatacağız. Önümüzdeki süreçte fiyatlar artmayacak. Yine bu fiyatlarda devam edecektir. Sezon ağır ve yoğun geçti. İlk başta palamutçuluk, sonra hamsicilik demesiyle birlikte yoğun sezonu atlattık.
Bereketli tarlalardan lezzetli sofralara. Bir yağ ayçiçek yağı ve Birma margarin. Trakya Birlik'ten.